Oğlum baksana bana, biraz profesyonel ol. Hoş geldiniz Sayın Generalım.
Maşallah ne kadar hızlısınız.
Silikon tabancası var mı?
Ne silikonu ne tabancası paşam. Vallahi bu yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ya paşam, kapalıyız. Bizde öyle şey olmaz.
Ne biçim tesisatçı lan burası?
Bitti mi Mahmut?
Gitti abi gitti.
Tamam oğlum, bitti. Her şey bitti, tamam. Sıkıntı yok. Olsaydı zaten farkına varırdı.
Şimdi ne yapacağız abi?
Eve gidiyorsun, saklanıyorsun, benden haber bekliyorsun.
Tamam.
Abi, bu kıvraklar kıyafet değiştirip otogara geldiler. Peşlerindeyim abi.
Bayan yolculuk nereyeydi?
Kısmetse Almanya.
Ya buradan ta Almanya'ya otobüs var mı?
Yok mu?
E sanırım siz de benim gibi yalnız yolculuk yapacaksınız.
Abzer abi.
Mahmut!
Senin burada ne işin var abi?
Asker yolcu etmeye gelmiş. Peki senin burada ne işin var?
Ya abi bizim kargo gelmişti, ben onun için geldim.
Peki oğlum bu kılık ne?
Abi aranıyoruz ya, kimse tanımasın diye.
Ya bayan yani Mahmut ya kalk hele kalk, kalk.
Ay! Ha.
Oğlum bırak elimizden bir kaza maza çıkar, ne olur ne olmaz. Oğlum beni dinle, sen benim söylediklerimi birebir harfiyen yerine getir.
Vallahi korkuyorum.
Sen bana güvenmiyor musun? Bırak oğlum ya.
Bıraktım abi.
Gel bak oğlum. Benim söylediklerimi birebir yap. Gerisini bana bırak oğlum. Ben baktım hele sen ne durumdasın, sonra peşine düştüm.
Abi
Ta buraya kadar geldim oğlum ya başına bir iş gelse.
çok korkuyorum abi.
Kime ne diyeceğiz oğlum? Korkmana gerek yok. Profesyonel hareket edeceğiz dedik.
Abi biz birini öldürdük abi, ben çok korkuyorum.
Yahu sen rahat ol oğlum ya. Bak. Rahat ol oğlum, rahat ol.
Tamam abi. Hep rahat olacağım abi. Abzer abi. Ab Abzer abi. Abzer abi. Abzer abi.
Mahmut.
Hani eve gidecektik.
E, mahalleye gideceğiz işte oğlum, bu bizim şey değil mi? Mahallenin dolmuş.
Abi bu şehirler arası otobüs in aşağı. İn.
E gel gidelim hele oğlum hadi.
Hadi geç. Önüme geç. Vallahi sana zerre güvenim yok. Allah senin belanı versin. Senin yüzünden başımıza geldi bunlar. İçeride olduğunu biliyorum. Aç kapıyı. İçeride olduğunu biliyorum. Aç kapıyı.
Nereden biliyorsun içeride olduğumu?
Aç kapıyı.
Paşam yanlış gelmişsiniz. Al sana Mahmut'un adresi.
Vay Abzer abi. İki dakikada sattın bizi. Hemen adresimizi verdin. Allah'tan ben gelmişim. Gerçek polis gelse?
Ya Mahmut oğlum sen evinin yolunu şaşırdın diye ben sana evinin adresini verdim oğlum. Hem bu ne hal, az kalsın kalpten gidiyordun.
Ya yine bahane, yine bahane.
Mahmut oğlum hele sen içeri bir gel, hele bir gel oğlum gel ya. Gel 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 gel.
Ya biz açlıktan ölelim, sen karpuzun sadece göbeğini ye.
Olmamış oğlum daha olmamış.
Ya bırak Allah'ını istersen, nasıl olmamış ya?
Kelek kelek oğlum olmamış, sen bana güvenmiyor musun?
Hmm.
Yeter oğlum yeter, karnın ağrır. Gel sen.
Açlıktan ağrıyacağına tokluktan ağrısın.
Gel oğlum gel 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 içeri gel gel. Yeter yeter oğlum, diğerini de kedilere vereceğim daha. Gel oğlum gel, otur otur. Al oğlum al, rahatına bak.
Evde açlıktan ölecektim abi. Kimsenin aklına polisi aramak gelmez diye ben de polis kıyafeti giydim. Buraya da geldim, hiç kimse de bana bir şey demedi.
Aferin oğlum, iyi bok yedin. Az kalsın kalpten gidiyordum ben. Bu ne hal oğlum? Başka bir şey düşünemedin mi? Aklına başka bir şey gelmedi mi? Mahmut oğlum karpuzunu yedin, çayını içtin, yemeğini yedin. Hadi şimdi doğru eve git, kimse seni görmesin.
Abi çay içmedim ki.
Oğlum içtin say, içtin say hadi.
Ya bari bana bir yirmi lira harçlık ver abi.
Lan oğlum olsa vereceğim de. Al şundan idare et. İdare et.
Abi ekmek gelmiyor buna.
Oğlum yarın öbür gün gelirim, idare et, idare et. Hepsini harcama oğlum. İdareli ol biraz. Hadi. Hadi sen doğru eve git, ben geliyorum hadi. Hadi. Devam et, devam et, devam et. Ulan bizim on liraya oldu. Oğlum ben sana ne yapacağım? Mahmut. Mahmut.
Abi, Euzubillahimineşşeytanirracim. Baba. Yapıldım. Eşhedü en la.
Mahmut. Kalk oğlum, ben Abzar abi. Kalk kalk. Kalksana oğlum. Kalk ya.
Abzer abi.
Benim oğlum ben ben.
Abzer abi. Abi sen misin?
Benim tabii ya. Korkma.
Abi.
Ben ben.
Abi bu ne hal ya? Korkudan ölecektim aynen. Kalp krizi geçirecektim.
Ne yapayım oğlum? Sen de polis kıyafetinde benim kapıma dayandın.
Abi bu nereye kadar ya? O değil tamam, kostüm on numara. O ne?
Orak.
Normalde tırpan olması gerekmiyor mu?
Tırpanın işi vardı oğlum. Ben orağı aldım geldim.
Tırpanın işi mi vardı?
Ha.
Ay. Abi ben artık dayanamıyorum.
Ni?
Ben gideceğim.
Nereye gideceksin Mahmut?
Almanya'ya abi.
E Mahmut gitmeden bir çay yap içelim, ondan sonra gidersin.
Çay mı?
Çay. Vallahi on liramızı da kurtardık. Eğer bunu almasaydı bu gece yatamazdık.
Evde yiyecek hiçbir şeyim kalmadı abi. Son çayımı da sana verdim.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Ben Almanya'ya gidiyorum. Beni bırak abi, yeter.
Almanya'ya mı?
Ben...
O zaman beraber gidelim Mahmut.
Nasıl gideceğiz abi?
E oğlum arabamız var ya.
Gider mi ki abi?
Gittiği yere kadar gideriz.
Vallahi mı?
Vallahi billahi kıyıda köşede varsa bir şeyleri çıkar. Yolda bize lazım olur mu?
Abi yiyecek ekmeğim yok. Kıyıda köşede neyim olacak benim? Nasıl gideceğiz abi?
Kalk gidiyoruz oğlum.
Tesisatçılığı yapmayalım da orospuluk bile yaparım. O derece tiskindim o meslekten ya.
Yok artık daha neler Mahmut, sen de bırak Allah'ını seversen. Şansımız ya haber gitmedi oğlum.
Abi
Yoksa her şey tıkırındaydı.
adam öldürdük, daha ne yapalım biz?
Oğlum ben dur, yeri kulağı vardır. Polis molis olur, ne olur ne olmaz sesini çıkarma.
Tamam abi. Abi. Niye ara sokaklardan gidiyorsun abi?
Oğlum oralarda çevirme olmaz bak.
Ha, ana yollardan gitmeyek, tamam. Abi artık ana caddeye mi çıksak? Ayran gibi oldum sabahtandır, çalkalan çalkalan öldüm ha. Bu nasıl yol?
Oğlum şuradan dönünce kestirme yol var. Oradan ana caddeye çıkarsın.
Almanya'ya oradan gider miyiz?
Yani herhalde gidersin. E şuradan dönünce hemen o burası.
Herhalde mi? Allah.
Ya senin aklına uyduk, buraya geldik. Ara sokakta çevirme yapıyoruz. İşler kesat. Bir tane araç yok ya.
Vallahi bir araba geliyor.
Tamam hemen çevir, hemen çevir.
Abi. Polis.
Kenara kenara. Çek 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 çek.
Dön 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 dön.
Dur oğlum çaktırma dur. Çaktırma.
Abi bizi yakalayacaklar.
Sürpriz. on Nisan polis bayramınız kutlu olsun.
Ne ayaksınız oğlum siz, ne ayaksınız? İn aşağı, in, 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 in.
Amirim.
İn aşağı, in, in. İn aşağı, in aşağı. Sen de gel, sen de gel. Şu kimlikleri bir verin bir bakalım.
Bu vermesek mi?
Ver, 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 ver. Tamam.
Mahmut oğlum bu sefer kesin içerideyiz.
Kesin abi.
Kader arkadaşıyız.
Evet abi.
Burada sana içeride kilot atlet getirecek kimse var mı?
Bu var abi.
Söyle bana da getirsin.
Sana mı?
Oğlum kader arkadaşıyız biz.
Bu kadar kumaş yok ya abi. Anca bana yeter.
Arkadakini de çıkar, arkadakini çıkar. Ver, ver.
O benimdi paşam.
Ver, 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 ver.
Baktık G B T'leriniz temiz.
Çok şükür. Gebe değilmişiz Mahmut.
Abi G B T temiz diyor. Biz adamı öldürdük.
Adam bak, memur bey adam gibi adam oğlum.
Ha.
Tabii ki.
Ama size trafiği tehlikeye atmaktan ceza yazacağım.
Ne kadar yazacaksın?
on bin lira yazacağım.
Abi bizi tutukla.
Gece gece başıma bela olmayın. Cezanızı yazayım gidin. Bu cezanız. Bu da kimlikleriniz.
Sağ olun amirim.
Hadi.
Oğlum Mahmut bak ben sana defalarca söyledim ya, bir sıkıntı yok, bir problem çıkmayacak. Gönül rahatlığıyla Almanya'ya gidebiliriz. Hem öbür taraftan baktı G B T'lerimiz temiz. Mahmut.
Buradayım abi.
Oğlum ne ara gittin oraya sen?
Abi ben mutluluktan ne yaptığımı bilmiyorum ki. Abi o zaman Almanya'ya gitmemize gerek yok.
Konuş. Tabii ki gerek yok oğlum. Yarın sabahleyin ilk işimiz temizliğe başlayıp işimize profesyonelce devam etmek.
Profesyonelce.
Tabii ki yok.
Tamam abi. Sabah olsun işimize gidelim abi. Bu arada şu on lirayı geri alabilir miyim?
Tamam oğlum, ilk işte vereceğim, tamam.
Sehpanın üstünden aldığım parayı ver cebinde cebinde.
Oğlum, o ilk işte vereceğim, tamam.
Abzer abi yapma gözünü seveyim. Vallahi ekmek alacak param yok.
Mahmut!
Abi bu ne işe yarıyor? Sen onu almışsın ama.
Mahmut!
Efendim abi.
<laughs> Oğlum bizi çekmişler, şuraya bak.
Nasıl çekmişler abi?
Baksana.
Abi. Bu öldürdüğümüz adam.
Mahmut mesaj atan numara arıyor.
Aç abi aç. Hoparlöre ver, hoparlöre.
A, a, alo. Hızlı tavsiye, ta, ta, buyurun.
Kes lan. İzlediniz mi videoyu?
<laughs> İz, iz, izledik, elinize sağlık. Çok güzel olmuştu.
Salağa yatmayın lan. Bundan sonra ne dersem onu yapacaksınız.
Dur, dur, dur abi dur. Yapmazsak ne olur lan?
Ne mi olur?
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi bunlara böyle konuşacaksın. Bunlar anlamazlar böyle şeyler.
Olur mu öyle şey?
<laughs> Yanlış kişiye vurdu, sana ben laf söyledim ben.
Bizde yanlış olmaz.
Abi yani sordum yapmazsak ne olur diye. Sen niye bir şey yaptın ki?
Sus lan.
Sen emret abi. Abi bu ne içinde?
Bu da avanstı. İlk işinizi birazdan atıyorum.
Tamam abi.
Selamünaleyküm. Ben Davut.
Ve aleykümselam. Ben de Abuzer.
Ben de Mahmut.
Beyler sizi tebrik ediyorum. Gazete ilan verecek kadar cesur insanlarsınız. Vedat'tan paramı almışsınız. Aferin size.
Vedat para. Ne parası?
Ne Vedat abi?
Tesisatçıyız.
Tahsilat ne abi?
Nerede lan param? Paramı ne yaptınız?
Para istiyor. Mahmut sende ne kadar var?
Abi. Al abi. Olan param.
Olan, olan paramız bu.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok para dedim ben.
Bu ne parası? Size on gün mühlet veriyorum. on gün içinde param gelmezse size etek giydirip gezdireceğim bu alemde.
Mahmut. Mahmut oğlum nasılsın? İyi misin? Mahmut. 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 Mahmut oğlum. Bir şey yok yok iyisin. Kalk hele bir kalk hele kalk. Mahmut kalk hele kalk.
Alo. Alo.
Mahmut.
Alo.
Mahmut.
Efendim abi.
Oğlum neredesin?
Ayağım yok abi, ayağım yok.
Oğlum başın da yok senin başın.
Ay bana ne yaptı bu adam ya?
Oğlum yanımda yanımda ayağın korkma kalk. Kalk burada burada. Kalk oğlum kalk kalk.
Abi. Allah'tan beş liramı almamış. Abi ne kadar temiz dayak yedik ya.
Ben de şey yapardım ama.
Ne yapardın abi? Adam profesyonelce çalıştı. Yemin ederim var ya. Ben böbrek möbrek hiçbir şey kalmadı bende.
Oo.
Ya sen...
Ben ben de anlamadım ki oğlum.
Bu kimdi? on güne ne parası bulacağız biz?
Oğlum ben ne bileyim yirmi beş lira verdik beğenmedi adam.
Abi sana bulaştığımdan beridir gün yüzü görmedim. Her gün dayak yiyorum. Biri mesaj atıyor, biri gelip bizi burada dövüyor, biri on güne para bul diyor. Bu nasıl bir şey ya? Sen beni neye soktun abi?
Bilmiyorum oğlum biz tesisatçıyız. Bu nedir başımıza geliyor? Mahmut o numaradan mesaj geldi.
Aç abi aç.
Yok açmayalım.
Aç abi.
Açmayalım.
Aç abi, mecbur açacağım.
Açmayalım.
Açmamız lazım abi.
Açmayalım Mahmut.
Abi yoksa görüntüleri verir.
Abi açmayalım.